İyi dinleyin, şok olacaksınız. Yaşlı bir kadın yanlışlıkla bütün ailesini bir torba dolusu pirinçle zehirledi. Olay şöyle gelişiyor arkadaşlar. Bir teyzemiz on yıllardır birikimle yaşayan ve israf etmeyen bir kadın. Deposunda sakladığı pirinçleri fareler yemesin diye aklına şöyle bir fikir geliyor. Fare ilacı zaten insanlar için değil, fareler için. Sonra gidiyor bir şişe dolusu fare zehrini pirincin içine döküyor. Gün geliyor, koca bir tencere pilav yapılıyor. Bütün aile bu pilavdan yiyor. Fenalaşıyorlar ve gece yarısı apar topar hastaneye kaldırılıyorlar. Teyzemiz fazla yememiş pilavdan ve ertesi gün hemen taburcu oluyor. Daha sonra teyzemizin kocası da taburcu oluyor. Adam gidiyor kalan pilavdan yine yiyor ve yoğun bakımlık oluyor arkadaşlar. Eve dönüp kalan pilavı gören teyzemiz de diyor ki bunu diyor biz yiyemediysek tavuklar yesin. Ertesi sabah tabii ki de bütün tavuklar ölü. Birkaç gün sonra da yoğun bakımda hayat mücadelesi veren kocası ölüyor. Olayda bazı efsanelere göre şöyle şeyler de söyleniliyor. Kadın kocası öldükten sonra cenaze töreninde ölen tavuklar israf olmasın diye gelen bütün konuklara ikram ediyor. yüz elliden fazla kişi hastaneye kaldırılıyor. Ama teyzemiz yine hayatta kalıyor çünkü kocası öldüğü için üzüntüden yemek memek yiyememiş. Cenaze töreninden sonraki kısım bana inandırıcı gelmedi. Kalan kısım gerçekten trajikomik bir olay.